Merhaba ve hoş geldin. Finansal bolluk yolculuğumuzun on sekizinci gününe adım attık. Bugün bollukla olan ilişkinin belki de en güçlü temellerinden birine dokunuyoruz. Kendi değerini bilmek. Unutma, evren senin kendine verdiğin değeri referans alır. Eğer kendini önemsersen, evren de seni önemser. Bugün içindeki hazineleri fark etme günü. Ve bu farkındalıkla birlikte yeni bir enerjinin kapılarını açacağız. Günün teması ise değerini bilmek. Bugünün ana teması kendi değerimizin farkına varmak. Çünkü sahip olduğumuz bolluk sadece banka hesaplarımızla değil, hayatımıza kattığımız anlamla, yeteneklerimizle ve kim olduğumuzla ilgilidir. Bolluk yalnızca paradan ibaret değildir. Senin enerjin, zekan, sezgilerin, şefkatin ve yaratıcı gücün birer zenginliktir. Bugün bu içsel servetini yazıya dökeceğiz. Günlük uygulama, yeteneklerini yaz. Şimdi bir defter al ve bugüne kadar geliştirdiğin ya da doğuştan getirdiğin en az on bir yeteneğini yaz. Yemek yapmaktan insanları dinlemeye, hikaye anlatmaktan çözüm üretmeye kadar. Küçük ya da büyük fark etmez. Yeter ki senin bir parçan olsun. Nasıl yapılır? Sessiz bir köşe bul. Derin bir nefes al ve gözlerini kapat. Hayatında en çok takdir aldığın anları düşün ve bunların sende hangi yeteneklerle var olduğunu fark et. Amaç ne? Bu alıştırma içsel değerini somutlaştırmak içindir. Çünkü iç değerini gören biri dış dünyada da değer görmeyi daha kolay bir şekilde deneyimler. Ritüel, kendine teşekkür mektubu. Bugün içinden geldiği gibi yazacağın özel bir mektup var. Ama bu kez başkası için değil, sadece kendin için yazıyorsun. Bir kağıt al ve şöyle başla. Sevgili ben, sana teşekkür etmek istiyorum çünkü ve yazmaya devam et. Sana ait olan her ışığı, her emeği, her güzelliği anımsayarak. Nasıl yapılır? Mektubu kalpten yaz. Kendini eleştirmek yok. Bu mektup sadece minnet ve takdir enerjisi taşımalı. Amaç ne? Kendine duyduğun şefkati ve takdiri yükseltmek. Çünkü ne kadar kendine değer verirsen, hayat da sana o değerde karşılık verir. Olumlamamıza geçelim. Şimdi derin bir nefes al ve bu cümleyi kalpten tekrar et. Ben değerliyim, bolluk benim doğal hakkım. İstersen aynanın karşısında İstersen gözlerini kapatarak bu cümleyi gün içinde birkaç kez tekrar et. Her kelimenin enerji frekansı yüksek ve bu titreşim bilinçaltına işliyor. Günün genel enerjisi ve tavsiyeler. Bugün öz değerinin farkına vardığın bir gün. İçindeki kıymeti tanıdıkça başkalarının seni nasıl gördüğünü de değiştireceksin. Unutma, düşük özdeğer düşük kazanç getirir. Yüksek özdeğer ise yüksek frekansta bolluk çeker. Bugün kendini yargılamak yerine takdir et ve hayatındaki en ufak güzelliği bile sahiplen. Günün özeti ve mesajı şu şekilde. Bugün öğrendiğin en önemli şey, sen sadece yeterli değilsin. Aynı zamanda çok değerlisin ve bu değer bolluğun manyetik alanını oluşturur. Sen ışık saçtıkça bolluk sana çekilir. Yarın on dokuzuncu günümüzde tekrar buluşmak üzere. Kendini kutla, bugünü şefkatle tamamla ve unutma, bu yolculuğun her adımı seni zenginliğe yaklaştırıyor. Eğer bu video seninle buluştuysa, ruhuna dokunduysa ve yoluna ışık olduysa, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Paylaşarak başkalarına da ilham olabilirsin. Görüşmek üzere, bolluk seninle olsun.